Gökyüzünün kayıp kahramanı, Amelia'nın son seferi 1937 yılıydı. Dünyanın dört bir yanında cesaretiyle tanınan Amelia Earhart, bir ilki daha gerçekleştirmek üzere yola çıkmıştı. Dünyayı ekvator çizgisine yakın bir rotadan uçakla dolaşmak. Yanında deneyimli seyrüsefer uzmanı Fred Noonan vardı. İkili, Lockheed Electra adını verdikleri çift motorlu uçakla havalanmış, Pasifik'ten Atlantik'e, Afrika'dan Hindistan'a uzanan zorlu bir maceraya atılmıştı. Her şey yolunda gibiydi. Ta ki 2 Temmuz sabahına kadar. Amelia ve Fred o gün Pasifik Okyanusu'ndaki küçük bir ada olan Howland Adası'na inmeye çalışıyordu. Yakıtlarının azaldığı ve iniş için telsizle yönlendirme aradıkları biliniyordu. Saatlerce yapılan çağrılara karşın iletişim kopuklukları yaşandı. Son kaydedilen telsiz mesajlarında Amelia'nın sesi gergindi. "Bulutluyuz, yakıtımız azaldı, sizleri göremiyoruz." Ve sonra sessizlik. Ne uçağın enkazı ne de mürettebattan bir iz bulundu. ABD donanması dev bir arama kurtarma operasyonu başlattı ama sonuçsuz kaldı. Pasifik'in sonsuz maviliği Amelia Earhart'ı ve Fred Noonan'ı sonsuza dek yuttu. O gün bugündür Earhart'ın kayboluşu, dünya tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Kimileri onların bir adaya düştüğünü ve hayatta kalmaya çalıştığını, kimileri ise casusluk görevi sırasında yakalandıklarını öne sürdü. Ancak kesin gerçek hala bilinmiyor. Amelia Earhart, gökyüzünü fetheden bir kadın olarak başladığı yolculuğunu efsaneleşerek tamamladı. Onun hikayesi, korkusuzca hayallerinin peşinden koşan herkes için bir yıldız gibi parlamaya devam ediyor.